Arkadaşlar merhaba, ben Emre İlhan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte aracımın içinden seslenmek istedim. Hatta yeni aracım diyebilirim. Uzun zamandan beri paylaşmayı düşünüyordum. Bugüne kısmetmiş. Daha önceki videolarımda biliyorsunuz Ford Fiesta vardı. Hatırlayanlarınız vardır. 2007 model bir Ford Fiesta'm vardı. Benzin LPG'li. Yaklaşık 4,5-5 seneden beri kullandığım bir araçtı. Onun öncesinde de erkek kardeşim kullanıyordu. 7 yılı bize devirdi araç <laughs> ama neticesinde ayrılma vakti gelmişti. Artık biraz daha model yükseltelim istedik ve modelimizi yükselttik. Birazcık zorlu bir süreç oldu. İşte şu anki işte kredi vadeleri, işte çekilebilir kredi tutarı açısından insanlar gerçekten araç almakta zorlanıyorlar. Ben de satarken gerçekten zorlandım. Araçta herhangi bir problem yoktu. Motoruna varıncaya kadar her şeyini yaptırdım ama artık hani birazcık daha konforlu bir araç istedim. Ve işte ekstra donanımları olsun istedim. O yüzden de aracımızı değiştirmek ihtiyacı duyduk. Allah'a şükür değiştirdik. Bu aracı niye aldım? Neden Fiat Egea aldım? Ondan da bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar aslında benim kafamdaki araç Clio Sport Tour'du. Station Wagon. İnanılmaz büyük bir bagaj hacmi var. İnanılmaz beğendiğim bir araçtı. Bütün araştırmalarım hep o yöndeydi. Ya artık hani tek kilitlendiğim nokta Clio Sport Tour'du. Bakıyorum bakıyorum hep 2017 modellerine bakıyorum. Hep onları istiyordum. Gönlümden geçen oydu aslında. Son anda bir fikir değişikliğine gittim. Hatta yani şöyle söyleyeyim. 1,5-2 yıldan beri Clio Sport Tour bakıyorum. İnceliyorum. İşte kullananlara soruyorum. İşte aracın içine oturuyorum vesaire. Son 1-2 ay kala fikrimi değiştirdim. Egea'da karar kıldım. Neden? Ya işte klasik Türk işi <laughs> diyoruz ya, işte satarken zorluk çıkartmasın. <laughs> İşte station wagon'u satarken zorluk çıkartabilir gibisinden endişelerle tabii çevremdeki bu işi yapanlara sordum. Onlar dediler ki bu şekilde yap. Station wagon'u satarken herkese satamazsın. O yüzden de Egea alman daha iyi olur dediler. Biz de Egea'ya kilitlendik. Çok araştırdık. İlk önce Easy'ye baktık. Easy modeline baktık. Aslında niyetimiz Easy almaktı. Ama Urban'a da bakıyorum bir yandan. Arabayı tabii satamıyoruz, edemiyoruz. Aslında aracı ben Aralık gibi satmayı planlıyordum. Aralık'ta, Kasım'da satarsam Fiesta'yı Rahat alacaktım arabayı. Yani hem daha fazla para ödememiş olacaktım. Ama nasip olmadı. Satamadık istediğimiz tarihte, zamanda. Maalesef ki ocağa kaldı. Ocağa kalınca da fiyatlar yükseldi. Maalesef belki aracı 50 bin lira, 60 bin lira üstü bir bedelle almış olduk. Hayırlısı olsun, yapacak bir şey yok. Sattığımız aracı da o kadar karlı da satmadık. Yani çok cüzi bir miktara sattığımızı söyleyebilirim. Bu aracı da iyi para verdik. <laughs> Gerçekten bayağı biz kendi bütçemizi zorladık. Krediler çeke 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 bir şekilde aracımızı aldık. Aslında dediğim gibi biz easy düşünüyorduk. Aralıkta bakarken urbanlara falan da bakıyordum. İşte onlar tam böyle bütçemize uyabilirdi. Ondan sonra Ocak olunca fiyatlar 20, 30, 40, 50 bin TL'ler koyunca biz Easy'de karar kıldık. Ama nasıl oldu? Easy'ye bakıyoruz. Alacağız niyet ettik. Arabayı sattım. Dedim ki hemen araba almam lazım. Sattığım da tanıdığım bir arkadaşımdı. Ya Emre dedi, böyle böyle Ege'ye bakıyorsan dedi, şeyde var, senin tanışlarında var, Yakuplar'da var dedi. Dedim ki bakayım ilanına, 410 bin lira. 410 bin lira yazıyordu ilanda. Ya dedim abi ben bu bütçelere çıkamam. Yani benim kafamdaki maksimum rakam 370. 370'i zorlarım diyordum. Hani daha fazla yukarı çıkmak istemiyordum. Zorlanırım diye düşünüyordum. Neticesinde neyse sen de pazarlık yaparsın, alırsın arabayı. Arabayı da hoşuma gitti. Easy değildi o. Easy Plus'tı. Sonra Easy Plus şöyle bir araştırdım. Easy'ye nazaran artı avantajları vardı. Ne vardı? Hız sabitleme vardı. Bu artı bir avantaj mı? Kesinlikle artı bir avantaj. Yani uzun yola gidiyorsanız, böyle bir niyetiniz varsa hız sabitleyicisi her zaman işimize yarayacak bir özellik. Bu araçta ekstradan ne vardı? Çelik jant vardı. Bu araçta önler krom kaplamaydı. O da güzel bir detay. Araca bir şık hava katıyor. Onun dışında başka neler vardı ekstradan? Dijital klima yok bunda arkadaşlar. O paket Urban paketinde var. <laughs> Bunda yok. Birkaç tane daha fark vardı da şimdi unuttum. Çelik jant, hız sabitleme, öndeki krom kaplamalar, sis farı. Başka da hatırlayabildiğim yok. Hatırlarsam <laughs> Belirtirim. Ama hatırlamazsam da affola. Zaten benim buradaki amacım hani böyle detaylı bir araç şeyi değil, <laughs> anlatımı değil. Çünkü o kadar bu konuda uzman değilim. Hayatımdaki ikinci araba. Öyle söyleyeyim. Bunun paylaşımını yapan çokça abilerimiz, kardeşlerimiz var. Gerçekten konularında uzmanlar. Arkadaşlar aldığımız araç 399.000 liraya biz bu aracı aldık Yakuplar'dan. 77.000 kilometredeydi. Bir arka sol kapı değişmiş. 6-7 parça boyalı noktası var. Yaklaşık 2000 lira 3000 lirada bir premier çıkıyor. Bu arabanın beni cezbeden noktalarından bir tanesi kilometresiydi. 77.000 kilometrede olması aracın çok fazla hırpalanmamış olduğu anlamına geliyordu benim için. Ve gerçekten de öyle bir araç. Allah nazarlardan korusun. Allah herkese de nasip etsin. Ben böyle düşündüm. Gayet de güzel olduğunu düşünüyorum. 1.3 aldık arkadaşlar. 1.3 Multijet dizel aldık. Kesinlikle benzinli tercih etmedik. Çünkü günde yaklaşık 40 kilometre kadar bir yol kat ediyorum. O yüzden de yol kat ederken de az yakmasını tercih ettim. 5 litre yakıyor ortalama. Bu da benim için ideal. Aslında Fiesta daha az yakıyordu arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Bayağı az yakıyordu. <laughs> Ama olsun, yapacak bir şey yok. Artık hani onda da şöyle sıkıldım. Benzin alıyorsun ayrı, LPG alıyorsun ayrı. Birazcık da hani bu araçta yokuş kalkış desteği Easy'lerde de var, Easy Plus'larda da var. Hani yokuş kalkış desteği olsun istedim. Güvenlik donanımları olsun istedim. Bunda ESP var. ESP özelliği biliyorsunuz kaygan zeminlerde aracın patinaj yapmasını engelliyor diyebiliyorum. Yanlış söylüyorsam affola. Ben birkaç bu özellikten dolayı bu aracı tercih ettim. Memnun muyum? Evet, memnunum. Ekstradan bu araca bazı şeyler yaptık. Neler yaptık? Onlardan bahsedeyim. Eklemeler yaptık. Hemen göstereyim hatta. Şu şekilde dokunmatik ekran, Android teyip taktık. Navitec markaydı yanlış hatırlamıyorsam. Gayet de güzel bir teyip. Bir internete bağlanma sıkıntısı yaşıyorum. Telefonumu internete açtığım zaman teyip çabucak algılamıyor ve saati güncellemiyor. Saati güncellemeyince de internete çok hızlı erişim sağlayamıyorsunuz. Burada uygulamalarımız var. Şöyle basıyoruz. Şöyle uygulamalarda dolaşabiliyoruz. Dokunmatik hassasiyeti gayet güzel. Android 12 var.
16 GB dahili bir hafızası var. Ve bunun yanı sıra 2 GB da RAM'i var. Yanlış hatırlamıyorsam 2 GB da RAM'i var. Aslında bu tarz şeylere çok dikkat ederim ama bu birazcık boşluğuma geldi. İnternete bağlanması çok yavaş. Gerçekten can sıkıcı. Yani internete bağlansın diye bekliyoruz arkadaşlar. Onun dışında biz bu aracı neler yaptık? Onlardan bahsedeceğim. Şöyle arkadaşlar, Sahler marka havuzlu paspas aldık arkadaşlar. Çok da güzel. Ben memnunum. Koku moku hiçbir şey yok. Hemen şöyle arkayı da göstereyim. Şöyle arkası da bu şekilde. Bagajımızı açalım şuradan. Bagajımız da açıldı. Şöyle yine bagajımıza da bu şekilde bir bagaj havuzu aldık. Sahler yine. Arkadaşlar şu şekilde de bir trafik seti aldım. Bunun içinde yok yok her şey var. İnternetten aldım yaklaşık 450 TL gibi bir rakama. Şöyle şurada da geri görüş kameramız var. Bilerek buraya taktırdım arkadaşlar. Biz şuraya falan takıldığı zaman inanılmaz derecesinde toz yapıyor. Ve arkayı göremiyorsunuz. Onun dışında arkadaşlar ne yaptık? Şöyle farlarımızın xenon far yaptık. LED far yaptık. Uzun ve kısaları inanılmaz harika oldu. Ve arkadaşlar şöyle film cam uygulaması yaptık. Film cam ve şu şekilde rüzgarlık, yağmurluk yaptık. Çok da güzel oldu. Buralar 2 numara, buralar 3 numara yaptık. Gayet de güzel oldu uygulama. Kesinlikle de tavsiye ederim. Arkadaşlar buraya da şu şekilde fitil uygulaması yaptık. Ve şuraya da yine bir uygulama daha yaptık. Burası yalıtım için iyi olduğunu söylediler ve yaptık. Aslında birkaç nokta daha var.
Yapılması gereken malzemelerini aldım ama daha yapmadım. Yani şuralara yapılacak. Allah izin verirse onu da yapacağız. Başka yaptığımız, uyguladığımız şey var mı diye bakıyorum. Yok. Uyguladığımız şeyleri gösterdim. Aracımıza Android teyp taktık. Camlarımızı film yaptık. Şöyle rüzgarlık yaptık. Önler 2, arkalar ve en arka camımız, büyük camımız 3 numara. Buralar keza iyi gösteriyor. Arkalar biraz daha karanlık gösteriyor. Arkalar gözükmüyor diyebilirim dışarıdan bakıldığında. Farlarımızı xenon yaptık. Uzun ve kısaları. Teybimiz dediğim gibi Android. Trafik setimizi aldık. İzolasyonlarımızı yaptık kaputumuzdaki. Bu sağ sol kapılara da yine altlara fitil uygulaması yapacağız. Ve şurada yanımdaki yolcu içinde şu altta bir yer var. Şöyle gösterebilirsem. Şuraya da bir uygulama yapacağız arkadaşlar. Oraya da uygulamayı yaparsak izolasyon işimiz bitecek. Gerçi dizel araç içeriye ses çekiyor mu? Çekiyor. Ne yalan söyleyeyim. Ama <laughs> benim Fiesta'dan daha iyi diyebilirim. Daha az çektiğini söyleyebilirim. Sonuçta o 2017 model. Bu araba ise 2018 model. O yüzden de o kadar olsun. Aralarında 10-11 yaş farkı var. Arkadaşlar dediğim gibi aracımdan memnunum. Tavsiye eder miyim? Kesinlikle tavsiye ederim. Bize birazcık pahalıya geldi gibi düşünsek de aslında pahalı değil. Ekonomik şartlar maalesef ülkemizde araç fiyatlarını da yukarıya çıkartmış durumda. Birazcık bütçemizi zorladık. Böyle bir araç aldık. Allah herkese de nasip etsin. Hayalindeki aracı almayı diyelim. Bizim önceliğimiz yakıt performansı. Modeli biraz daha yüksek olsun. Yakıt performansı iyi olsun. Neden modeli yüksek olsun? Arkadaşlar araba yaşı geç ya, motoru işte iyiymiş. Ondan sonra şöyleymiş, böyleymiş, 2010 olsunmuş. Arkadaşlar ben 4-5 yıl aynı arabaya bindim. Gidiyorsun yolda borusu patlıyor. İşte bir boru patlıyor işte. Borusu patlıyor, yolda kalıyorsun. Evlendik. Balayına gideceğiz. Abi yol Hendek'e geldik. Sapanca'ya gidiyorduk. Tak, araba durdu. Hararet yaptı. Ulan bir baktım arabada damla su yok. Neyse bagajda su vardı, ilave ettik. Şıp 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 damlıyor.
Dedim var ya, o kadar moralim bozuldu ki. Sonra daha öncesinde de böyle bir şey yaptıydı. Borusu patlamıştır dedik. Çekici çağırdık. Hendek Sanayi'ye gittik. Hendek Sanayi'de adam dedi ki boruyu da değiştirdi. Ondan sonra dedi bu araba dedi conta yakmış. Allahümme salli. Neyse dedim ki abi dedim bu araba Düzce'ye kadar bu şekilde gider mi? Dedi gider. Gittim. Nereye kadar gittim? Hendek'ten Hacı Kadirler sapağına kadar tıngır mıngır gittim. Artık ondan sonra hararet 120'ye vurdu. Dedim tamam. Yine bir çekici çağırdım. Sonra sanayiye gittik. Daha düşün, evlendiğimin ertesi günü. Bana yaptığı numaraya bakın. Ondan sonra <laughs> neyse abi dedim bıraktım arabayı. Ondan sonra amcam sağ olsun geldi. Bizi götürdü Sapanca'ya ama yani normalde aracımız olsaydı daha keyifli olacaktı. Farklı noktalara gidebilirdik, gezebilirdik. Ama biz de <laughs> o iki günlük balayımızda ne yaptık? Otobüse bindik, yürüdük, yürüdük, yürüdük yani. Çok keyifli miydi? Yine keyif aldık ama aracımız olsaydı daha iyi olurdu. Yani eski model arabanın ne zaman ne çıkartacağı belli olmuyor arkadaşlar. Bir bakıyorsun bir borusu patlıyor. Bir bakıyorsun başka bir şey oluyor. Bir bakıyorsun bambaşka bir şey oluyor. Yani araç ne kadar iyi olursa olsun hiçbir şey fark etmiyor. Sonuçta 4-5 yıl bu araca biniyorsanız bu aracın her şeyini siz yaşıyorsunuz. İşte lastiklerin eskidiğini yaşıyorsunuz, akünün bitmesini yaşıyorsunuz, işte triger kayışının değişmesini yaşıyorsunuz, her şeyini yaşıyorsunuz. Bunlar arıza mı? Kesinlikle arıza değil. Ama işte araba eski olduğu zaman o işte boru aksamları vesaireler, bujiler, mujiler sorun yaratabiliyor. Bu gerçekten can sıkıcı. Bunların bütün evrelerini yaşamış biri olarak <laughs> eski araçta. O yüzden de yok işte çok iyiymiş, yok motoruymuş falan. Abi ben her gün araca biniyorum. Her gün bu araçla işe gidiyorum. 40 kilometre yol yapıyorum. O yüzden de bana yani minimum seviyede sorun çıkartmasını istiyorum. İlla ki sorun çıkartacaktır. Çok çıkartmayacak demiyorum. Ama minimum seviyede olursa sevinirim. Bu aracı da o yüzden tercih ettik. <laughs> Minimum seviyede sorun çıkartacağını düşündüğümüz için. İnşallah da öyle olur.
Memnunuz. Tavsiye eder miyiz? Kesinlikle tavsiye ederiz. Benim gibi aldıktan sonra bu şekilde aracınızda bu donanımlar yoksa yapabilirsiniz. Teybimiz kaç paraya geldi? Yaklaşık 4500 TL gibi rakama geldi. Camlar, cam filmler 700'e geldi. İşte şu rüzgarlıklar 280'e geldi. Trafik seti 470 TL'ye geldi. Şu öndeki muhafazalar, hani göstermiştim ya, fitiller var. Bir de şuralara fitiller aldıydım set. O da yaklaşık kaç paraya geldiydi? 1100 TL'ye. İşte paspaslarımız 3D paspaslarımızda yanlış hatırlamıyorsam bunlar da 600-700 TL civarına geldi. Farlarımızı değiştirdik. Xenon far yaptık. Onlar da 850 TL'ye geldi. Şaka maka bayağı bir masraf yapmışım arabaya. Bakıyorum, düşünüyorum, bir 10.000 liraya yakın herhalde bir masraf yapmışız. Olsun, alınmışken yapılırsa daha iyi oluyor. Daha sonrasından yapmak zor olduğu için ben almışken yapayım dedim. Bir de gittik üzerine ne aldık? Yüksek basınçlı yıkama makinesini de aldık. Seti tamamladık. <laughs> Aslında bezler mezler bir sürü şeyler aldım. Onları da inşallah bir gün gösteririm. Ama bu detaylardan bahsetmek istedim. Aracımızdan memnunuz. Gayet güzel. Bir sıkıntı yok. Dediğim gibi sonuna kadar da tavsiye ederim. Şöyle aracın dışına tekrardan çıkalım. Daha sonrasında vedalaşalım. Evet arkadaşlar, aracımızın dışına çıktık. Plakaları da bu arada özel aldık. <laughs> Benim baş harfim, eşimin baş harfi. Aslında eşim başta olması gerekiyordu. Eşim de Samsunlu olduğu için 55'li plaka bulmakta zorlandık. Biz EF'de bulabilince EF 455 aldık. Plakamız da gayet güzel. Burada ufak detaylarımız eksik. İşte buraya bayrak yapıştıracağız. Belki şuraya olabilir. Şurası çok müsait. Burası olabilir ve şurası olabilir. Buralara bayraklar yapıştırmayı planlıyorum. Daha önceki aracım bu şekilde daha iyi tanınıyordu. Bu da tanınır ilerleyen zamanlarda diye düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah herkese de araçlarını değiştirmeyi, daha güzel araçlara binmeyi nasip etsin. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.